Adamının sadece bir cümlesi yanlış olduğu için, mafya babası, başında şişe kırılmasını emretti. Bir anda herkes korkuyla kaçıştı. Bir tek lise öğrencisi olan o kız yerinden kıpırdamadı. Asistan merak edip neden kaçmadığını sordu. Ama kız, onu kovmaya hakkı olmadığını söyledi. Ben onun genç hanımıyım. Ben senin öz kızınım. Bunu söyler söylemez, mafya babası tamamen afalladı. Ömrü boyunca bekar kalmıştı, nasıl kızı olacaktı? Ama kız yeniden doğup geri dönmüştü. Önceki hayatında üvey bir baba tarafından büyütülmüştü. Gerçek babası onu bulup eve götürdüğünde ise, adamın tavrı tamamen değişmişti. Hatta kötü üvey kız yüzünden, onu suçlayıp hapse attırmıştı. Orada işkence görerek ölmüştü. Nefesi kesildiğinde ancak, baba onu bulabilmişti. Öfkeye boğulmuş. Kızına zarar veren herkesin kökünü kurutmuştu. Bu yüzden yeniden doğunca, kız, üvey ailesiyle tüm bağını kopardı ve gerçek babasını bulmaya ant içti. Geçmişteki kendisinden intikam almak için. Bu babalık testi sonucum. İsterseniz istediğiniz zaman kontrol edebilirsiniz. Mafya babası bunu duyunca sadece şunu düşündü. Yatağıma girmek isteyen kadın çok, ama kızımmış gibi davranan ilk kez. Tereddüt etmeden prosunu söndürdü. Babalık testinin üzerinde. Sonra vahşi bir bakışla kıza doğru yürüdü. Sana bakanlar benim bekar olduğumu söylemedi mi? Sen nereden çıktın peki? Bir daha hikaye uyduracaksan bari düzgün uydur. Ama kız ısrarla koluna yapıştı. O sarhoş olduğu geceyi hatırlatıyordu. O gece. Başına böyle şeyler çok gelmedi mi? Benim senin kızın olmadığından bu kadar emin olman mümkün mü? Bu sözler onu daha da tiksindirdi. Kıza bakmadan bardan çıktı. Ama kız emindi. 3 saniye içinde geri döneceğini söylüyordu. 1. Döndü. Ama kızın arkasını döndüğünde gördüğü, mafya babası değil, bir serseriydi. Sapsarı çirkin dişli bir adam, kızla eğlenmek istediğini söyledi. Kız bıkkınlıkla ona bir tokat attı. Bu, sarı dişli adamı çılgına çevirdi. Kızın yüzüne vurmak için elini kaldırdı. Ama tam o anda, Bayan Shi, Feng Bey sizi arabaya davet ediyor. Kız, sonunda onu kabul edeceğini sandı. Ama patron yalnızca saatini vermesini istedi. Kız hemen anladı. O saat, annesinden kalan tek hatıraydı. Ve muhtemelen Feng Ziyu sırf bunun için geri dönmüştü. Gerçekten kızı olup olmadığını doğrulamak için. Beklediği gibi, adam saati incelediğinde, şoföre eve götürmelerini emretti. Demek Feng Bey kimliğimi kabul etti. Ama bu hayatta bir daha kimsenin sevgisi için yalvarmayacağım. Ne para istiyorum ne güç. Sadece geçmişte bana zarar verenlerin her şeyini kaybetmesini istiyorum. Arabadan iner inmez adam ona bir banka kartı attı. İstediğin gibi kullan. Bu sözler kıza bir şeyi hatırlattı. Eve yeni döndüğünde, üvey babası da ona aynı şekilde bir kart vermişti. Demek baba sahibi olmak böyle bir şey. Ama adam hala onu tam kabul etmemişti. Adamlarına onu araştırmaya devam etmelerini emretti. Kızın başka niyetleri olmadığından emin olmalıydı. Ertesi gün kız her zamanki gibi okula gitti. Sınıfa girdiğinde o çıkarcı kızı gördü.